Esselamu Aleyküm. Aziz ve muhterem seyircilerimiz. İslam dünyasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonraki zaten Efendimiz benden sonra hilafet 30 yıl sürecek, ondan sonra ısırıcı bir idare gelecek diye o hakikaten korkunç olayların bir derece haberini önceden vermişti. Bunlardan birisi de Cemel ve Sıffin vakası. Hakikaten yani kıyamete kadar ki Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da katledilmesi gibi bunlar hakikaten ciğerleri parçalayıcı, kıyamete kadar ümmeti hakikaten hüzünlendirici. Ondan dolayıdır ki adeta yarayı deşmemek uğruna İslam alimlerinin genel kanaatı, madem onların kılıçları kınlarına girdi tekrar çıkartmayalım. O kıylukal edip de kılıçlar kınına girmişken tekrar çıkartma gibi bir durum, acı, sancı, sıkıntı içerisine girmeyelim diye ümmet o sayfayı açmamıştır. Sıkıntılı. Bu da kıyamete kadar ümmetin hakikaten en çok yara aldığı noktanın siyaset olduğunu görüyoruz. İdare durumu, işte siyasete geçme ki siyaset İslam'ın %1'ini oluşturur, idare. Ve %99 muhkemat ve muamelat, ibadat, ahlak gibi konuları esas alır. Ki Bediüzzaman ifadesiyle onu da ulul emirlerimiz düşünsün diyor. Burada geleceğim nokta şu ki o dönemde yani mesela Hazreti Aişe radıyallahu anha Hazreti Ali ile o Cemel vakasında ki Efendimiz önceden haber verdiği halde o Batha denilen yerde çakıl taşlarının olduğu yeri görünce Hazreti Ayşe birden irkiliyor. Acaba bu Resulullah'ın haber verdiği mi, yer mi? Etrafındakilerine soruyor. Bu Batha mı diye. Onlar da durumdan önceden haberdar olduğu için Hazreti Ayşe'nin geri dönmesin diye hayır hayır bura ora değil diyor. Maalesef ciğersuz olan olay, ciğer parçalayıcı olay ondan sonra gerçekleşiyor. İki Müslüman taraf birbirlerine kılınç çekiyorlar. Diğer taraftan Hazreti Ali ile Muaviye arasında meydana gelen olay. Sıffin vakasında da yine idare durumu, siyaset. Nitekim baktığımız zaman Hazreti Hasan bu durumda 6 aylık hilafetinden dolayı bakıyor ki kan dökecek, üstün düşüncesinden dolayı feragat ediyor ve siyasetten çekiliyor. Sırf kan dökülmesin diye. Ama Allah kendisine rahmet eylesin, cennetin gençlerinden olan.
Hazreti Hüseyin ise Bağdat'takilerin çağırması neticesinde kalkıyor, Irak'a gidiyor. Kendisine gitme diyor. Gitme Hüseyin. Hüseyin gidiyor. Kaderin belki de o tecellisi, siyasete taalluk eden bu durumdan dolayı maalesef o da Irak valisinin kötü hareketi neticesinde maalesef o da şehit ediliyor. Burada meseleyi şu noktaya getireceğim ve o Hazreti Ali ile Muaviye arasında meydana gelen olayda hakem olayı var. Hazreti Muaviye'nin tarafında Amr bin As siyaset dahisi, üstün bir insan. Çok yani pek öyle makam sevdası olan bir insan değil. Ama dehası var, liyakatı var siyasette, üstünlüğü var, bilgisi var. Hazreti Ali tarafında da ise Musa el-Eş'ari var. O da yaşlı, yani onun kadar siyasette dahi tecrübeli değil. Ve neticede iki tarafın bu meselenin problemi nereden kaynaklanıyor? Hazreti Ali ile Muaviye'den kaynaklanıyor. Kendi aralarında hakem olayı anlaşıyorlar. O halde gel, ben bu yüzüğü çıkarttığım gibi ikimiz de diyelim ki Hazreti Ali ile Muaviye'yi azledelim. Amr bin As'ın teklifi üzerine. Tamam diyorlar. Böylece problemin başı bu ikisi olduğuna göre bunu devre dışı bırakalım. Ondan sonra bu iş kapansın. Ve tabii ki ama bir kısımda diyor ki biz hakem olayını kabul etmeyiz. La hükme illallah. İşte diyeceğim gibi hariciler ilk olaraktan çıkmış oluyor. Terörist yapılı insanlar. Şu manada, çünkü uzantısını da görüyoruz. Örneklerini de vermeye çalışacağım. Yani burada zahiren baktığınız zaman meşru gibi gayet güzel. Doğru. Allah'ın hükmünden başka hüküm tanımıyoruz. Fakat açmış oldukları o kapı işte hariciler olaraktan İslamiyet'te ilk hakikaten korkunç ve çirkin ve itikatta olsun, amelde olsun, yaşayışta olsun birçok ifrat durumların ortaya çıkmasına vesile oluyor. Dediğim gibi örneklerini de vereceğim. Ve Musa el-Eş'ari ben bu yüzüğü çıkarttığım gibi Hazreti Ali'yi de hilafetten azlettim. Amr bin As ise ben bu yüzüğü parmağıma taktığım gibi Muaviye'yi de hilafete nasbettim, atadım. Oysa böyle anlaşılmamıştı. Ve bunun neticesinde hariciler işte gördünüz mü? Yani bizim sözümüz doğru çıktı diyerekten yani kendi tabiri caizse doğruluklarını burada dile getirmiş oluyor. Burada aslında konum bu giriş takdim ifadesini yaptım. Konum aslında tekfir meselesi üzerine. Yani bir insanı küfürle, kafirlikle itham etme.
Yani ki bu nedir? O insanın ebedi innallâhe lâ yağfiru en yüşrike bihi ve yağfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ. Allah kendisine eş ve ortak koşulmanın dışında dilerse günahlara, diğer günahları affeder. Tek affetmeyeceği küfürdür. Şimdi bir insana diyorsunuz ki sen kafirsin. Yani ne demek? Allah adına Allah'ı tabiri caizse kendi keyfine göre konuşturaraktan, evet zahiri şeriata dayanan zahiri bir durum varsa küfrüne alamet olabilir. Ama onu da ifade edeceğim. Yani bu durumda tekfir etmenin riski var. Riski var. Yani çünkü o kişiyi tekfir ettiği zaman eğer küfür durumu onda yok ise aynen lanet gibi o durum onda kalmaz, döner o kişiye gelmiş olur. Onun için riskli durum, telin olsun, lanetleme, tekfir olsun, ümmet o konuda ihtiyatlı davranmış, sakınmış, yani cesaretle bu meselenin üzerine kesinlikle gitmemiş. İşte dediğim gibi olay Hazreti Ali ile Muaviye arasında meydana gelen anlaşmazlık neticesindeki hakem olayı üzerine böylece o arzu edildiği gibi anlattığım üzere arzu edildiği gibi neticelenmedi. Bunun üzerine böylece onlardan dediğim gibi haricilerden bir kısmı burada baş kaldırdı. İşte biz size demedik. Allah'ın hükmünü bırakarak beşerin hükmüne başvurmakla siz böyle bir yanlış yaptınız diyerekten böylece bu manada Hazreti Ali'nin, yani işin garip tarafı baktığımız zaman olumsuzluklara neden olan bu hariciler Hazreti Ali'nin tarafındalar. Onun tarafında ve böylece onların Hazreti Ali ve ona taraftarlık yapanların böylece Allah'ın hükmünü değil de bu hükmü kabul ettikleri için ilk tekfir olayı, küfürle itham etme olayı ki düşününüz. Hazreti Ali'nin cemaatinde bulunuyor tarafında. Hem Hazreti Ali'yi hem ona mensup olanları, kısacası hakem olan olaylarını kabul edenleri böylece tekfir etmiş oluyor. İşte baş kaldıranlar, dışarıya çıkanlar, hariç olanlar manasında hariciler grubu böylece İslam tarihinde ilk olaraktan bu tekfir meselesiyle gündeme gelmiş, gündemdeki yerine oturmuş. Diğer bir ifadeyle dediğim gibi yani mezheplerin de itikadi olsun, ameli olsun, bu manada mezheplerin de yine işte bu manada sapık mezheplerin ortaya çıkmasında da bir derece bu durumun kapısını açmış oluyor. Hariciler ifrat ediyor. Bazı noktada mesela Mutezile tefrit ediyor, ehl-i sünnet ise vasatını muhafaza ediyor. Yani bu gibi ifrat, tefrit ve vasat olaylarının çıkmasında bu hakem olayı meydana gelmiş oluyor. Zaman içerisinde İslam tarihinde gittikçe bu olayın patlak vermesi neticesinde tekfir meselesi de gündeme gelmiş oluyor. Böylece insanlar bazen haklı bile olsa, bazen de haksız bile olsa böylece tekfir olayı ki biz de hakikaten mesela 70'lerde gördük, üzülerek ifade edelim. O günün karanlık bazı noktalarını bazen gündeme getirmeye çalışacağım. O çok kolaylıkla, yani adam tekfir etti, yani çok karşılaştık. Sen kafirsin. Yani ister bir siyasetten dolayı, ister bir farklılıktan dolayı, aynı cemaat içerisinde de olsa bir farklılıktan dolayı insanlar çok rahatlıkla birbirlerini bu manada tekfir etme yoluna gittiler. İşte bunların ilkini hariciler oluşturmuş oldu. Mesela bunlar değişik fırkalara da bölündüler. Büyük günah işleyen ve tevbe etmeden ölen kişinin ebedi olarak cehennemde kalacağı konusunda ittifak ettiler. Yine bunlar görüşlerini genel olarak ifade ederim çünkü önemli bir durumdur bu manada. Mesela Bakara suresinin 34. ayet-i kerimesinde bir zamanlar biz meleklere ve cinlere Adem'e secde ediniz dedik. İblis hariç hepsi secde ettiler. O yüz çevirdi ve büyüklük tasladı. Böylece kafirlerden oldu. Bu manada işte ilk olaraktan insanlık tarihinde genel olaraktan küfrün kapısını şeytan bu manada açtığı gibi hakikaten hariciler de İslam tarihi içerisinde de böylece ilk o küfür noktasındaki durumların kapısını onlar da bu manada üzülerek ifade edelim ki açmış oldular. Burada size uzunca üzerinde yapmış olduğum, çalışmış olduğum, notlar aldığım haricilerle ilgili kendi sitemde, internet sitemde 3W'dan sonra tespitler.com ve mehmetözçelik.com adlı sitemde ele almış olduğum fıkıh bilmez bedeviler, iktibasla etmiş olduğum çalışmalardan ele almış olduğum bu eserde ki ibretle bakınız, ben özetlemeye çalışacağım. İbretle bakınız, orada hakikaten çok dehşetli tezatların var olduğunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Mesela bunlardan özellikle Abdullah bin Habbab'ın haricilerle karşılaştığında ki bu noktada ona bazı şeyler soruyor. Bazı sorular soruyor. Yani onlara sormuş oldukları o sorularda yanında da Abdullah bin Habbab'ın hamile olan karısı var. Hamile olan karısı var. O noktada onlar hariciler ona hani Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman hakkında görüşleri nedir? O da elbette ki iyi zanda bulunuyor. Hazreti Osman'ı soruyor, Hazreti Ali'yi soruyor, iyi zanda bulunuyor.
Onlar da bu durum üzerine, hani onlar kafir oldu ya, çok rahat bir şekilde maalesef bunu Hazreti Abdullah bin Habbab'ı vahşice kurban boğazlar gibi yatırıp boğazlıyorlar. Feryatlarına aldırmadan hamile olan hanımının karnını deşiyorlar. Hanımını da o şekilde karnındakiyle beraber öldürüyorlar. Bunlar Müslüman olan, şimdi söyleyeceğim. Öldürüyorlar. Onunla beraber 4 tane kadını da maalesef o şekilde sorgusuz, sualsiz, acımasız, yani hiçbir suç ve cürüm işlememiş oldukları halde maalesef bu şekilde öldürüyorlar. Ve aynı zamanda bunlar o Müslümanların malını gayrimüslimlerin malı gibi çok rahatlıkla talan ve ediyor, ganimet olarak kabul ediyor. Her türlü korkusuzca mallarına el koyuyor. Şimdi şu tezada bakınız. Yani Abdullah bin Habbab'ı vahşice, alçakça böyle katleden, hamile olan karısının karnını deşip çocuğunu öldüren, yanındaki 4 tane kadını da aynı şekilde öldüren bu insanlar daha sonra ne oluyor biliyor musun? Hurma ağaçlarında bir harici, hurma ağaçlarının bulunduğu bir yerde harici, bu arkadaşları yani, bir harici ağaçtan düşen bir hurmayı ağzına alıyor. Öbür harici arkadaşı diyor ki sen diyor bedelini vermediğin bir hurmayı nasıl yersin ya? Yani haram işlemiş oldu. Ve arkadaşları tarafından öldürülüyor. Arkadaşları tarafından öldürülüyor. Ne kadar tezat değil mi? Ne kadar tezat değil mi? Yine zimmilere ait, gayrimüslimlere ait bir domuzu orada dolaşmakta olarak görüyorlar. Yine haricilerden birisi o hayvanı kılıncını çekerekten öldürüyor. Domuzu öldürüyor. Vay, bunu öldüren sen misin? Hemen harici arkadaşlar onu ayet, aynen bugünlerde dediğim gibi 70'lerde de aynısı vardı. Aynı zihniyet kafa. Yeryüzünde fesat icra ediyorsun diyerek arkadaşını öldürmeye kalkışıyor. O arkadaşı da bir kurtuluş yolu olmak suretiyle o domuzun sahibini buluyor. Onu razı ediyor da böylece ölümden kurtulmuş oluyor. Ne kadar garip değil mi? Bu sefer hariciler bir Hristiyandan hurma ağacı istediler. Adam da alın sizin olsun dedi. Onlar ise vallahi bunu parasız almayız diye cevap verdiler. Bunun üzerine bakınız. Hristiyan bile anlıyor bu meseleyi yani. O Hristiyan adam onlara diyor ki ya bu ne garip şey diyor ya. Abdullah bin Habbab'ı gibi bir adamı öldürüyorsunuz. Fakat bizim hurma ağacımızı para vermeden almak istemiyorsunuz.
Şaşkınlığını dile getirince bu sefer hariciler diyorlar ki iyi emir, kötüyü men. Ve böylece onların bu düşüncesinin ne kadar yersiz olmuş olduğu, düşüncesiz olmuş olduğu elbette ki çok rahatlıkla anlaşılmış oluyor. Bununla ilgili orada dediğim gibi haricilerin, mutezilenin bu manada bu yazıya bakarsanız geniş ve detaylı bir şekilde bu manayı, oradaki o uygulanan tezatları görebilirsiniz. Yine sitemde hariciler ve uzantısı diyerekten, zamanımızla da mukayese ederekten bu konu ile ilgili bir yazıda kaleme aldım. Oradan da tespitler.com, mehmetözçelik.com'dan bakabilirsiniz. İşte bazen haricilerin ifrat etmiş olduğu noktada ikinci olaraktan Mutezile'nin tefrit ettiğini, yani dengeyi muhafaza edemediğini, bazı noktalarda geri kaldığını onların da aynı şekilde görmekteyiz. Mesela işte bu tekfir konusuyla alakalı olarak baktığımız zaman Mutezile'de ondan ayrı olarak, haricilerden ayrı olarak onlara göre Müslüman olan kişi, büyük günah işleyen kimse tekfir edilemez. Hariciler tekfir ediyor ama bunlar ne yapıyor? Ama bu kişi kafir değil ama mümin de değil. Hoppala. Böylece iki makam arasında bir yerdedir. El menziletü beynel menzileteyn. Bu mertebe fısk dediğimiz, fasıklık dediğimiz günah mertebesi diyerekten bunu ifade ederler. Yani tevbe etmeden öldüğü takdirde ebedi olarak cehennemde kalacaktır. Oysa ilk girişte söylediğim gibi Cenab-ı Hak sadece ve sadece kendisine eş ve ortak koşulmayı affetmeyeceğini söylüyor. Mesela bunlar mümin olan hiç fasık gibi olur mu? Onlar elbette bir olamazlar diye Secde 18. ayet-i kerime onların bu düşüncelerinin yanlış olduğunu, yani bu manada öyle ya, yani günah işleyenle kafir olan, mümin olanla günahkar olan Allah aşkına ya. İkisi hiçbir olur mu? Elbette ki olmaz. Yine Bakara suresinin 81. ayet-i kerimesinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Hayır. Her kim bir kötülük işler de onun kötülüğü kendisini çepeçevre kuşatırsa işte o kimseler cehennemliktir. Onlar orada devamlı kalırlar. Şimdi bunlar hani burada onun için Kur'an'ı bir bütün olarak şimdiye kadarki yaptığım sohbette 30'a yakın bütün bunlardaki anlatmak istediğim o. İşte Kur'an'ın Kerim'in bir noktasına takılıp kalınca, diğer ayetlerle münasebetini bir bütünlüğünü kuramayınca onun üzerinden dolayı çok rahatlıkla yanlış hüküm verebiliyor. Mesela Nisa suresinin 93. ayet-i kerimesinde Rabbimiz kim bir mümini kasten öldürürse cezası ebedi kalmak üzere cehennemdir buyuruyor. Şimdi Burada mesela bir büyük günah işlemek ki daha önce bir nebze ifade ettim. Efendimiz mesela Ekberül Kübera, 7 büyük günah veya bazıları Efendimiz bazılarını değiştirmiş mesela çeşitli farklı zamanlarda 7 günahlarını zikrederken bir iki tane farklı mesela anne babaya itaatsizlik gibi. Bunun üzerine 70-77'ye kadar da bu manada çıkartılmış olduğunu da görüyoruz. Onun için bu durum içerisinde eğer zahiri açık bir şekilde mesela adam büyük günah işledi. Şimdi büyük günahı işledi, eğer onu helal görmüş ise elbette ki o zaman küfür durumu içerisine düşmüştür. Bir, şunu da Efendimiz söylüyor, işte onun için bir bütün olarak ele almak, hadis olsun ayet, bir mümin mümin olduğu halde hırsızlık yapmaz, zina etmez buyuruyor. Şimdi bu durumda o hal üzere ölse durumu şüpheli olur. Şimdi çok açık ve zahir olaraktan olmadıkça bu manada kolay kolay tekfir edilmemeli. Onun için Bediüzzaman Hazretleri bu konuda bir ölçü ortaya standart koyaraktan şöyle diyor eserinde. Haccacı Zalim, Yezid ve Velid gibi heriflere ilmi kelamın büyük allamesi olan Sadeddin Taftazani Yezid'e lanet caizdir demiş. Yani zulmünden dolayı. Ama fakat lanet vaciptir dememiş. Yani caiz nedir? Yapabilirsin, yapmayabilirsin. Bir, yapmadığın zaman günah olmaz. İki, ki devamında onu ifade edeceğim. Bütün zalimleri kapsamı içerisine alınca lanetullahi ale zalimin vel münafikin vel fasikin dediğin zaman içinde Haccac da olsa, Yezid ve Velid de olsa içerisinin kapsamına girmiş olur. Ama akıbetlerinin olduğunu bilmiyoruz. Mesela Yezid, baktığın zaman İstanbul'u ilk fethe çıkan kişi. Baktığın zaman kendi ordusu içerisinde 90 küsür yaşında Eyüp Sultan Hazretleri onun ordusunda bulunuyor. Onun döneminde bakıyorsunuz İslam dışa açılıyor. Yani onun için genel ifade kullanılması daha uygundur. Mesela ben kendim şöyle ifade edeyim. Mesela bana deseler ki birisi, yahu ister Haccacı Zalim Yezid Velid olsun, ister onunla beraber olsun, içine şeytanı da dahil edin. Bunlara biri dese ki bana 100 kere 1000 kere bunlara lanet mi edeyim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir kere salavat mı getireyim? İnanınız ben burada çok rahatlıkla Efendimiz'e salavat getir derim. Yani Efendimiz'e bir kere salavat, yani ikisini yapacaksa o ayrı mesele. Ama mutlaka ikisinden birisini hocam yapacağım. 100 kere 1000 kere bu zalimlere lanet edeceğim, bunu mu yapayım? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir kere salavat getireceğim, onu mu yapayım? İkisinden birini, ikisini değil. Efendimiz'e salavat getirmesini. Müsbet mananın buradaki etkisi olaraktan. Onun için Bediüzzaman Hazretleri öyle diyor. Fakat lanet vaciptir dememiş diyor. Yani hayırdır ve sevabı vardır dememiş. Çünkü hem Kur'an'ı hem peygamberi hem bütün sahabelerin kutsi sohbetlerini inkar eden gayet çok, milyarlarca piyasada. Müslümanların içinde de var, gayrimüslimlerin içerisinde de var. Şimdi onlar da meydanda gezenler gayet böyle çok iken, Şer'an bir adam hiç melunları hatıra getirmeyip lanet etmese hiçbir zararı yok. Çünkü zem ve lanet ise medih ve muhabbet gibi değil. Onlar amel-i salihte dahil olamaz. Ama dediğim gibi bir salavat amel-i salihte dahildir. Eğer zararı varsa daha fena. Çünkü havada kalmaz. Döner dolaşır o kişinin kendisine gelir. İşte üzülerek ifade edelim. Onun sıkıntısını yaşadık. Hala da yaşamıyor değiliz ama o 70 dönemlerinde çok rahatlıkla yaşadık. Adam çok rahatlıkla bir kişinin bir partiye vermiş olmasından dolayı, ki Üstad da Bediüzzaman Hazretleri de onu ifade ediyor. Baktım diyor bir kişi salih bir mümini kendi siyasetine muhalif olduğu için lanet ediyor, tekfir ediyor. Öbür taraftan kendi siyasettaşını bir münafığı, bir kafiri, bir fasığı rahmetle anıyor. Siyasetin pisliği ve çirkinliği. Böylece muhaliflerini çok rahatlıkla tekfir edebiliyorlar. Bugün de var. Ama dediğim gibi demek ki zamanın musibetleri bazılarını hizaya getirdi. Yarım yamalak da olsa aklını başına getirdi. O kadar çok rahatlıkla tekfir durumu olmuyor ama bu hastalık bitmiş kalkmış değil. İşte radikal selefi denilen bir kısım. Ondan sonra harici zihniyetteki bir kısım maalesef aynısını devam ettirmekte, mevcut olmakta, asla silinmedi. Ufak tefek üstü tozlanmış ise İngiltere olsun özellikle bu işi çok iyi kullanıyor. Hariçte İngiliz, dahilde İran olsun bu işi kaşıyaraktan sürekli gündeme getiriyor. Gündemde olmasını, canlı olmasını maalesef sağlıyor. Bir uyarı olaraktan Bediüzzaman Hazretleri şöyle diyor. Bazı diyor ayet ve ahadis, ayetler ve hadisler vardır ki mutlakadır. Külliye telakki edilmiş. Hem öyleler vardır ki münteşire-i muvakkatedir, daime zannedilmiş. Yani geçici olarak yayılmış, zannedilmiş ki sürekli. Hem mukayyet var, kayıtlı olan var, am hesap edilmiş, umumi zannedilmiş. Mesela demiş bu şey küfürdür. Bu iş, bu şey küfürdür, kafirliktir. Yani o sıfat imandan neş'et etmemiş. İmandan meydana gelmemiş. O sıfat kafiredir. Yani o kişi değil, o aynen demin dediğim gibi. Yani adam günah işliyor, büyük günah da dahil ama günah olduğunu söylüyor. Yok bu helaldir demiyor. Haram, haram. Haram olduğunu kabul ediyor. Şimdi haram olduğunu kabul edip işlemek ile işleyip helal kabul etmek arasında dağlar kadar fark var. Onun için o oradaki o yapmış olduğu o sıfatı kafiredir. O haysiyetle o zat küfür etti denilir. Fakat mevsufu ise, o kendisiyle vasıflananı ise masume ve imandan neş'et ettikleri gibi imanın tereşşuhatına da haize olan başka evsafa malik olduğundan o zat kafirdir denilmez. Yani o büyük günahı işlemekle direktmen o adam kafir oldu denilmez.
Ama küfür sıfatını üzerine aldı, onu işledi. Onu işledi. İlla ki o sıfat küfürden neş'et ettiği yakinen bilinen. Ki bu da kesin olarak bilinmesi lazım. Zira başka sebepten de neş'et edebilir, meydana gelebilir. Sıfatın delaletinde şek var. İmanın vücudunda da yakin var. Yani inanıyorum diyor. Şek ise orada sonradan meydana gelen şüphe durumu ise yakinin hükmünü izale etmez. Bu bir mecelle kuralıdır. Yani tekfire çabuk cüret edenler düşünsünler. Yani şek, yakin olan bir şeyi izale etmez, devre dışı bırakmaz, ortadan kaldırmaz. Ortada yakini olarak kesin bir iman var mı? İman ediyorum diyor. Adam iman ediyorum diyene nasıl kafirsin denilebilir? Bir küfür sıfatından dolayı. Küfür sıfatından dolayı. Ve onu haram bilmiş iken bu onun yaptığı işin meşru, aynen böyle devam et değil. O da bir harici kafa. Yani aa bak bundan bu mana çıkıyor demek de aslında harici kafadır. Haricilerin kafasıdır. Yani ifrat bir durum içerisindedir. Onun için burada yani elhamdülillah bu 27. oluyor. 30'a doğru gidecek. Belki inşallah geçecek. Bu sohbetlerimi yapmamdaki sebep işte bir bütünlük içerisinde Kur'an'ı bir bütün olaraktan ele almanın ne kadar ehemmiyetli ve önemli olduğunu ifade sadedinde ele almış oldum. Onun için bu noktayı da o şekilde değerlendirmekte yarar var diyorum. Saygı ve sevgilerimle.